Herkese yepyeni bir videodan, hatta yepyeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Bugün sizlerle birlikte dışarı çıkıyoruz, geziyoruz arkadaşlar. Sizi de o yüzden yanımda götürmek istiyorum. Şimdi önce makyajımı yapacağız. Bunu da sizle birlikte yapmak istedim. Açınız nasıl hiçbir fikrim yok ama sizi bu şekilde konumlandırmak zorunda kaldım. Öncelikle şu BB kremi, Pure Beauty'nin BB kremini kullanacağım. İçinde çok az miktarda kaldı. Bitsin istiyorum. Kullanayım bitsin. Bu da Garnier'in BB'si. Bunun ikisini karıştırarak kullanmayı çok seviyorum. Şimdi öyle yapacağız arkadaşlar. Hadi gelin hemen makyajımıza geçelim. Öncelikle bundan elimin üstüne sıkıyorum. Sonra çok az bir miktarda Garnier'in BB'sinden sıkacağım. Ben böyle fondötenlerimi karıştırarak kullanmaya bayılıyorum. Bazen renk eşitsizliklerini çok güzel kamufle ediyor. Aynı zamanda çok güzel bir doğal parlaklık elde etmiş oluyoruz. Böyle elimin üstünde karıştırdım. Hemen bir uygulamaya başlıyorum. Fondötenimi fırçayla uyguladıktan sonra hemen geri süngere geçiyorum. Çünkü şu anda zaten görüyorsunuzdur. Hem böyle çok bembeyazım hem de fırça izleri oluyor ister istemez. O yüzden ben üstünden süngerle geçmeyi daha çok tercih ediyorum. Hemen bir sabitleme spreyini önce sıkıyorum fırçamın üstüne. Çünkü bunu yapma sebeplerim var arkadaşlar. Belki diyorsunuzdur ki şu an sabitleme spreyi süngerin üstüne sıkılıp fondötenin üstünden geçilir mi? Vallahi ben öyle yapıyorum. Çünkü benim cildim gerçekten hiçbir fondöteni tutmuyor yüzünde. Direkt bir kusma, direkt bir dışarı atma kendini. Böyle sorunlar çok yaşadığım için, gün boyu da makyajımın gerçekten kalıcı olmasını istediğim için üstüne sıkmak yerine böyle daha çok süngerime sıkıp fırçayla yedirdiğim fondötenin üstünden bir de bu şekilde süngerle geçiyorum. Hem sünger fondötenin fazlalığını alıyor, daha doğal, daha güzel bir bitiş elde ediyorum. Sizin de eğer cildiniz böyle benim gibi çok kusma yapıyorsa ve cildinizde asla böyle hiçbir şey kalmıyorsa bu yöntemi deneyebilirsiniz. Gerçekten çok işe yarıyor. Özellikle çok uzun saatler boyunca dışarıda kalmanız gerekiyorsa mutlaka işe yarayacaktır. Hatta şu anda görüyorsunuzdur, tamamen süngerle birlikte oturtturdum yüzüme. Şimdi de kapatıcımı hemen göz altlarıma şöyle şu şekilde. Benim yöntemim bu. Direkt nokta nokta böyle şuraya kadar indirmeyi sevmiyorum. Çünkü sürdüğüm fondötenin üstünde daha da beyaz kalıyor. Bir pıt da böyle gözümün üstüne getiriyorum ki göz çevrem tamamen aynı tonda kalsın. Ve aynı zamanda göz çevremde tek bir renk olsun istiyorum. Çünkü daha önce de söyledim size, benim gibi böyle gözaltı problemleriniz varsa eğer, gözaltı morluklarınız, göz çevresi morluklarınız varsa mutlaka o gözü tamamen aynı eşitliğe getirmek zorundasınız. Yoksa Direkt üstüne far uygulandığı zaman, böyle birkaç kişi de gördüm. Direkt üstüne far uygulandığı zaman far bile çok değişik bir renk alıyor, haberiniz olsun. Yukarı ve aşağı aynı şekilde olursa daha net bir şekilde istediğiniz göz makyajınızı da daha güzel bir şekilde elde etmiş oluyorsunuz. Görüyorsunuzdur zaten gözümün altı ve üstü şu an net aynı bir şekilde. Burayı da hemen sabitliyorum bu şekilde. Eğer göz altınızda böyle kusma yaşıyorsanız, göz altınızda da kusma gibi problemler yaşıyorsanız mutlaka ona da sabitleme spreyini deneyebilirsiniz. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bu da Like It'in sabitleme spreyi. Gerçekten de çok güzel sabitliyor arkadaşlar. İster benim gibi kullanın fondöteninizi böyle süngerle birlikte. İsterseniz de böyle direkt makyajınızın üstüne sıkıp bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben cilt, göz olarak her şeyi, ten ürünlerini bitirdim. Geçelim diğer işlemlerimize. Şuradaki rengi alıyorum. Çok doğal bir göz kapağı olsun istiyorum. Çok pigmentli. O yüzden böyle direkt elimin üstüne bırakıyorum. Evet, turuncu.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is fast.
Biz giyindik, çıktık. Aren'i size şöyle göstereyim. Bak bakalım bana bir. Çok havalısın. <laughs> Gidelim mi anneciğim artık?
Evet.
Tamam, hadi gidelim şöyle bebek arabasıyla. Biz şimdi Özal'daki ebebeğe gidiyoruz. Annem de oraya gelecek. Bize yakın bir ebebek açıldı ama çok küçük. Şimdi istediğimiz hiçbir şey bulamıyoruz. O yüzden oradakine gideceğiz. Aren'in istediği bazı şeyler var. Bakalım ne alacağız. Orada açarım size, görüşürüz. Tamam, şimdi sıra bekliyoruz.
Makasa dokunma, makasa dokunma. Çok kötü bir hediye oldu. Heh. Hadi hediyeni alabilirsin. Oldu mu?
Oldu.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Bebeğe girdik biz. Alacağını aldı Aren. Bir de orada hediye paketi yaptı kendine.
Evet.
Çok mu hoşuna gidiyor böyle?
Evet. Bir de.
Ha, öpücük de attın. Tamam. Oldu mu şimdi?
Bir todidana dedi de todana dedaba.
Evet, gezeceğiz. Annem de yanımızda.
Dedi evet annemle.
Evet, anneanne de geldi. Biz hep birlikte şimdi geziyoruz.
Bizimle.
Şimdi çıktık ebebekten. Gezeceğiz bakalım.
Evet, evet. Anne var. Bak.
Görüşürüz de o zaman.
Nötüle.
Havham mı istiyorsun? O zaman bir fotoğraf çekilelim. Gel yanıma.
Gemini hangi renge boyamak istersin?
Boyama gelip üzerine bas. Boyama işini bitirdiğinde yeşil düğmeye basarak yeni bir resme geçebilirsin.
Şimdi elini götür, götür üstüne. Heh, bak boyadın. Şimdi şurayı başka bir renge boya. Ah, düşüyordum. Orayı başka bir renge boya. Aa, kırmızı oldu.
Diyorum.
<laughs> Herkese tekrardan selam.
Ben
Ben videoyu nerede yarım bıraktım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. En son Ebebek'teydik. Oradan Aren'i gökkuşağına götürdük zaten, görmüşsünüzdür. Ondan sonrası koptu bende zaten. Bayağı yürüdük. Şu an yemek yemeye geldik. Aren de çok acıktı, karnım acıktı deyip duruyor. Sizle de konuşamadım, size de bir selam veremedim. Şu anda da sürekli geldiğimiz bir yere, çok severek geldiğimiz bir yere öyle yemek yemeye geldik.
evet. Öyle.
Şu anda çok yoruldum. Çok yorulduğum için de direkt oturdum çünkü Turgut Özal'ın aşağısına indim.
Yemek isteyelim.
Aşağısından yukarısına çıkıp tekrardan Kenan Evren'e doğru geldim.
Yemek isteyelim.
Öyle şu anlık güncellememiz bu kadar. Sizi tekrardan biraz sonra açarım.
Ay.
Yemeklerimiz geldi böyle. Biz başlıyoruz. Buranın kebabını çok seviyorum.
Anne, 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 anne.
Bir de bu fındık lahmacunlarını çok seviyorum. Annem lahmacun yemeği tercih etti.
Anne. Yiyeceğim bunu.
Annem de kebap. Evden çıkarken yanıma bu ikili komboyu almıştım. Size söylemiştim zaten çantamda ne var videosunda. O gün dışarı hangi ürünleri kullanarak çıkıyorsam, hangi rujları sürerek çıkıyorsam mutlaka ikisini yanıma alıyorum diye bugün bu komboyu yapmıştım, görmüştünüz zaten. Bugün bunları aldım. Şimdi bunlarla birlikte yenileyeceğim. Ben böyle bir de üstte.
Bitireceğim. Elime Ben de
Hemen böyle dağıtıyorum. Annemin bordo ruju vardı bir tane. Bordo ruju kaybolmuş. Şimdi bana diyor ki benim o bordo rujum vardı çok güzel. Dedim sakin ol, ben sana getiririm. Ben de çok var. <laughs> Hiç bozma moralini. Ben de var. Ben hallederim. Bir yazısız kural vardır. Kebap yedikten sonra mutlaka oranın çayı içilir. Şu anda çayımızı içiyoruz. Çayımızı içtikten sonra parka gideriz yine büyük ihtimal. Normalde çok çay seven bir insan değilim. Asla böyle kahvaltıda, günlük hayatımda çay içmem. Sadece kahve içiyorum. Ama böyle yemekten, kebaptan sonra çay gerçekten iyi gidiyor bir Adanalı olarak. Sen kimsin? Adın ne senin? Hoş geldin. Hoş geldin. Sen çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hoş geldin yanıma ama yemek bitti, sen öyle geldin biliyor musun? Yine parkta oyun oynama derdindeyiz. Şu an ışık çok kötü olabilir akşam olduğu için. Günü yine parkta sonlandırmaya karar verdik. Bilin bakalım kimin fikriydi? Tabii ki de Ali'nin fikriydi. O yüzden buraya tekrar geldik. Günü bu şekilde sonlandırmaya çalışıyoruz. Aynen şu şekilde. Enerjisinin bitmesini bekliyorum artık, yemin ederim. Hani enerjisi bitsin, <laughs> uykusu gelsin. Evet, sen kendin sallanabilirsin artık. Böyleyiz yani şu anda. Şimdi eve geldik ve videonun kapanışını yapmaya geldim. Videonun kapanışını yapmadan önce son bir yere uğradım arkadaşlar parktan sonra. Sizi sanırım en son parkta bırakmıştım. Gratis'e uğramak istedim. Gratis'e girdim. Kontür stick'i arıyorum. Biliyorsunuz Beaulis'in üçlü seti var arkadaşlar. Allık, aydınlatıcı ve kontür stick olarak. Aslında orada da denedim, aldığını da denedim, aydınlatıcısını da denedim. Hiç beğenmedim. Gerçekten o şeyinde mesela şöyle çok yağlı bir hissi var allığının. Yağlı ciltler bunu hiç sevmez ve aynı zamanda asla kalmıyor cildinizde, haberiniz olsun. Yani almak isteyenler ya da almayı düşünen insanlar için söylüyorum. Derseniz ki ben çok pigmentli bir şey aramıyorum, süreyim öyle yanağımda ışıl ışıl kalsın istiyorsanız tabii ki de tercih edebilirsiniz. Ama şu notu da geçmeden duramayacağım. Elimin üstünde denedik orada arkadaşla birlikte. Gelene kadar ne allığından kaldı elimin üstünde ne de aydınlatıcısından. Hiç kalıcı değil. O yüzden boşuna paranızı vermeyin ama ben kontür stick için gitmiştim aslında. O hiç kalmamış. Onu bayağı tüketmişler. Aslında Gratis'te hiçbir şey kalmamıştı arkadaşlar. Fırça eksiğim çok. Fırça bakmaya gittim. Nascita'nın fırçalarını falan çok seviyorum. O yüzden fırça bakmaya gittim. Hiç fırça kalmamış. Her şeyin stoğu bitmiş. Dün bayağı bir indirim varmış. Bugün de hala indirimli ürünler vardı ama hiçbir şey kalmadığı için maalesef ki alamıyorsun. Kontür stick'ini çok övmüşlerdi. Çok güzel, tonu, kalıcılığı çok güzel demişlerdi. O yüzden ben de bulamadım maalesef. Elim boş döndüm. Artık bir dahaki indirimlerde tekrardan stoğa geldiğinde o şekilde bir alıp deneyeceğiz sizlerle birlikte. Wet n Wild'ı önerdiler ama ben de Wet n Wild'ın o ikili kontür stick'ini hepiniz çok iyi biliyorsunuzdur. Asla beğenmiyorum ben de onu. Özellikle çok gereksiz buluyorum diğer kısmını.
O yüzden hiç gerek yoktu. Neyse, önümüzdeki maçlara bakacağız. Söylediğim gibi Aren'le birlikte dışarıda vlog çekmek çok zor oluyor gerçekten ama buna benim de adapte olmam gerekiyor. Buna Aren'in de artık alışıp adapte olması gerekiyor. Böyle küçük küçük bugünü size vlogladım. Umarım severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Umarım böyle küçük küçük vlogların gelmesi hoşunuza gider. Siz istedikçe vlogları daha çok arttırabilirim. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.